Merhabalar. Bugün sizlerle çok önemli ve anlamlı bir konuyu ele alacağız. Bugün farklı kültürlerin bir arada nasıl uyum içinde yaşayabileceğini konuşacağız. Bu konu günümüz dünyasında her zamankinden daha önemli hale geldi. Kültür, nesiller boyu aktarılan, bir toplumu diğerlerinden ayıran değerler ve özellikler bütünüdür. Her kültür, kendine özgü güzellikler ve zenginlikler barındırır. Kendi kültürümüz, ulusal kimliğimizin temelini oluşturur. Bu kimlik bizi biz yapan unsurlardan biridir. Dil, tarih, din, mimari, müzik ve gelenekler bu kültürel yapının en önemli parçalarıdır. Bu unsurlar toplumların karakterini ve ruhunu yansıtır. Farklı kültürlere sahip insanların bir arada yaşaması, ülkemizin birlik ve bütünlüğünü korur. Bu çeşitlilik toplumumuzu daha güçlü ve dirençli kılar. Göç, savaş, turizm, ticaret, teknoloji ve spor gibi etkenler bu kültürlerin kaynaşmasında rol oynar. Bu etkenler kültürel etkileşimi artırır ve zenginleştirir. Farklı kültürlerle etkileşim, empati becerimizi geliştirir. Empati, farklı bakış açılarını anlamamıza ve kabul etmemize yardımcı olur. Empati, kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koyup onun duygu ve düşüncelerini anlamaktır. Bu, insan ilişkilerinde çok önemli bir beceridir. Yani bir nevi duygudaşlık kurmaktır. Bu, toplumda daha derin ve anlamlı bağlar kurmamıza yardımcı olur. Bu süreçte ön yargılarımızdan sıyrılmak çok önemli. Ön yargılar insanları birbirinden uzaklaştırır ve ayrımcılığa yol açar. Her insan hangi dinden, milletten, renkten, dilden veya görüşten olursa olsun her şeyden önce bir insan olduğu için değerlidir. Bu anlayış toplumsal barışın temelidir. Farklı kültürlere saygı duymak, birlikte yaşamayı kolaylaştırır. Bu saygı, karşılıklı anlayış ve hoşgörüyü artırır. Başkalarının yaşam tarzı bize uymayabilir ama onların da kendi değerleri olduğunu kabul etmemiz gerekir. Bu kabul, toplumsal uyumun anahtarıdır. Örneğin müzik, kültürlerin birleşmesinde önemli bir köprüdür. Müzik, evrensel bir dil olarak insanları bir araya getirir. Farklı kültürlerden ezgiler bir araya gelerek yepyeni ve zengin müzik türleri ortaya çıkarır. Bu da kültürel çeşitliliğin güzelliklerinden biridir. Bu da bize yeni bakış açıları kazandırır. Kültürel değişim, kişisel gelişimimize de katkıda bulunur.
Yeni diller öğrenmek de kültürel zenginliğe katkıda bulunur. Dil, kültürün taşıyıcısıdır ve farklı diller öğrenmek farklı kültürleri anlamamıza yardımcı olur. Farklı dilleri öğrenerek başka kültürleri daha iyi anlar ve onlara saygı duyarız. Bu da kültürel etkileşimi artırır. Mimari yapılar, tarih boyunca farklı kültürlerin izlerini taşır. Bu yapılar, geçmişin ve medeniyetlerin hikayelerini anlatır. Bu eserler bize geçmişin ve farklı medeniyetlerin hikayelerini fısıldar. Bu hikayeler, kültürel mirasımızın bir parçasıdır. Din ve gelenekler de kültürel zenginliklerimizin ayrılmaz parçalarıdır. Bu unsurlar toplumların manevi dünyasını şekillendirir. Farklı din ve geleneklere sahip insanlarla bir arada yaşamak, hoşgörü ve anlayışımızı geliştirir. Bu da toplumsal barışa katkıda bulunur. Sonuç olarak, farklı kültürlerin bir araya gelmesi, empati yeteneğimizi güçlendirir ve ön yargılarımızdan kurtulmamıza yardımcı olur. Bu süreç, toplumsal uyumu artırır. Bu da birlik ve beraberliğimizi pekiştirir. Birlikte yaşamak, toplumsal dayanışmayı güçlendirir. Kültürel zenginlikler hayatımızı daha renkli ve anlamlı kılar. Bu zenginlikler yaşamımıza derinlik ve çeşitlilik katar. Farklı kültürlere saygı duyarak daha barışçıl ve hoşgörülü bir dünya yaratabiliriz. Bu dünya hepimizin ortak evi olabilir. Unutmayın, herkesin değeri var ve herkesin bir hikayesi var. Bu hikayeler kültürel zenginliğimizin bir parçasıdır. Birlikte daha güçlüyüz, birlikte daha zenginiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kültürel zenginliklerin tadını çıkarın.